Adım Muhammed.
Hah.
Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Kızın adı Fatma, erkeğin ise Badi. Badi karşı tarafta, Fatma ise bu tarafta. Aralarında çok su varmış. Bir gün Fatma Badi'ye kavuşmak için suyun kenarına gelmiş. Kaya taşa takılıp suya düşmüş boğulmuş. Badi gitmiş onu aramaya, onu bulamamış. Kendi canını zor kurtarmış. Bir gün Artuklu padişahın yanına gider. Gel burada bir köprü yapalım. Sevenler birbirine kavuşsun. Kervanlar rahatça geçip gelsinler. Malabadi dedin mi otuz dokuz metre yüksekliği var. bir buçuk metre kemeri var. yüz elli metre uzunluğu var. yedi metre dört santim genişliği var. Ve aynı zamanda iki tane oda var. Bu odalara da kırk kişi sığabilir. Eskiden kervanlar konaklıyordu. bin yüz kırk yedi yılında yapılmış, sekiz yüz yetmiş iki yaşında. Şimdi bakmayın Batman Barajı olduğu için suyun kapasitesi neyse ona göre geliyor. Eskiden buraları sel alıp götürüyordu. O kadar teknik gelişmiş, ilermiş. Bu asra kadar böyle bir köprü yapamazlar. İmkanı yok. It is on the Batman Grifordu kilometre. It is N G R T one thousand one hundred forty-seven. Malabadi Köprüsü. Malabadi Köprüsü.
Lebadi Köprüsü.
Orada başladı bitti. Şu garibin öyküsü. Aşk uğruna her gün o köprüye giderdik. Siirt'in dağlarından uçan kuşu vururdu. Fatma'yı okşadıkça gaybı sükun bulurdu. Of garibim of, of garibim of. Ne başım gözüm üstüne geldiniz vallahi.